Bu çocuk burada yaşıyor kuşlarla. Annesi kaçmış bir kocaya. Bakın burada hayvan yatmaz. Hayvanlarla kalıyor bir gariban çocuğu.
Çok yer gördük ama bu herhalde en kötülerinden biri. Adnan'ın babası yok. Annesi de başka biriyle evlendi. Doğru mu?
Evet, başka biriyle evlendi.
Adnan'ın ayakları tutmuyor mu?
Tutmuyor. Belden aşağısı tutmuyor.
E şimdi baba yok. Anne kocaya kaçtı yani gitti.
Evet, gitti.
Buraya bakan amcası mı?
Amcası, yengesi sözde işte bakmadıkları için ben size ihbarda bulundum.
Amcası da buraya mı attı?
Buraya, amcası da yan tarafta oturuyor.
Burada nasıl oluyor abi?
7 senedir dedi böyle dedi, ben dedi. Ben de bak.
Pencere, şimdi pencere yok. Şuraya bir örtü yapmışlar. O da yırtık. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası Ankara.
Evet.
Ankara'nın göbeği.